Agiss tüy dökücü krem, istenmeyen tüylerin pratik ve acısız bir şekilde giderilmesini sağlayan kozmetik bir üründür. Farklı cilt tiplerine uygun çeşitleri bulunan bu krem, özellikle hassas ciltler için nazik formüller içerir. Kol, bacak, koltuk altı ve bikini bölgesi gibi bölgelerde kullanılabilir. Ne işe yarar? Agiss tüy dökücü krem, içeriğindeki aktif bileşenler sayesinde tüyleri kökten almak yerine, cilt yüzeyinin hemen altından parçalayarak temizler. Bu sayede ağda gibi acı veren yöntemlere alternatif sunar. Cildin pürüzsüz kalmasını sağlar ve batık oluşumunu azaltmaya yardımcı olur. Nasıl kullanılır? Uygulanacak bölge temiz ve kuru olmalıdır. Krem, kalın bir tabaka halinde tüylerin üzerini tamamen kaplayacak şekilde sürülür. Ortalama 5 ila 10 dakika beklenir. Belirtilen süreden daha uzun bekletilmemelidir. Sonrasında spatula ya da nemli bir bezle krem temizlenir ve bölge bol su ile yıkanır. Cilt tipine uygun olan ürün seçilmelidir. Kullanıcı yorumları, kullanıcıların büyük çoğunluğu, ürünün tüyleri kısa sürede yok ettiğini ve ciltte tahriş yapmadığını ifade ediyor. Özellikle hassas ciltli kullanıcılar, krem sonrası nemlendirici etkiden memnun kalmış durumda. Bazı yorumlarda, kalın tüylerde etki süresinin biraz daha uzun olduğu belirtilmiş. Düzenli kullanımda batık oluşumunun azaldığı da vurgulanıyor.